Görkemli aşklara hepimiz şahit olmuşuzdur. Kimimiz yaşamış, kimimiz okumuş, kimimiz ise sağdan soldan duymuşuzdur. Kitaplara, masallara konu olan aşklar vardır. Mesela Ferhat ile Şirin, Leyla ile Mecnun, Tahir ile Zühre, Talat ile Fitnat. Ben ise size şimdi 90'lı yılların sonunda ülke ve hatta dünya gündemine bomba gibi düşen o zamanları hatırlayan herkesin anımsadığı kısa bir dönem bile olsa televizyonda dizisinin yayınlandığı bir aşk hikayesini anlatacağım. Sarah ile Musa. Videomuza devam etmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sarah Cook İngiliz bir anne babanın kızı, bir İngiliz vatandaşı. Musa Kömeağaç ise Kahramanmaraşlı bir ailenin çocuğu. Milletler farklı olsa da, diller farklı olsa da gönül bir olunca üstesinden geliniyor işte. Öyle bir hikaye bu da. 1997 yılında Antalya Alanya'ya tatile gelen Cook ailesi bir otele yerleşir. O sıralarda o otelde çalışan garson çocuk ise Musa'nın ta kendisidir. Otelin restoranında birbirlerini görerek ilk görüşte aşk ile başlayan ilişki yıllar boyunca hafızalardan silinmeyecek olaylara gebe olur. Gönülleri de birbirlerine kaptıran bu iki aşıklar Sarah'ın tatil süresi boyunca hep beraber zaman geçirmek isterler ve beraber zaman geçirdikçe ikilinin arasındaki aşk kuvvetlenir. Fakat bu olay Musa'nın işinden olmasına sebep olur. Nitekim günün 4 saatini Sarah'la beraber olmak için değerlendiren Musa işin dozunu abartınca kovulur ve otelden atılır. Sarah ise tatilleri bittiği için İngiltere'ye geri döner fakat aklında kalan aşkını bir türlü unutamaz. Öyle bir aşktır ki Sarah Türkiye'ye geri dönmek ister fakat babası ilk zamanlar karşı çıkar. Bu arada Sarah tam tamına 13 yaşında. Yani aslında küçük bir çocuk. Musa ise ona göre biraz olgun fakat o da çocuk sayılır. Yaş 16. Gel zaman git zaman derken Sarah annesinin de desteklemesiyle Türkiye'ye gitmek ve Musa'nın ailesiyle tanışarak işin resmiyete dökülmesi için ilk adımları atar. Sarah Türkiye'ye gelir. Aileler tanışır. Aradan zaman geçer, Sarah İngiltere'ye gidip gelir ve artık işin resmileşmesi gerekir. Fakat az önce de bahsettim ya, daha çocuk bunlar. Evlenmelerine olanak yok. Resmen nikah kıyamazlar yani. Sonrasında tek çözüm olarak dini nikah kıymak geliyor akıllarına. Ama nasıl olsun bu arada Sarah Katolik, Müslüman değil ki. Bunun üzerine Sarah aşkı için her şeyi göze alarak işin resmiyete dökülmesini istediğinden Müslüman olmaya karar veriyor. Müslüman olan Sarah sadece resmiyette değil, dinen de Müslüman oluyor. İngiliz vatandaşı bu Müslüman kız önce başını kapatıyor, sonrasında ise namaz kılmaya başlıyor.
Güzel bir aşk sonucu evlenen ve önlerinde engel kalmadığını düşünen bu çiftin belki de hiç ama hiç beklemediği sonunu getiren ilk adım atılıyor ortaya. Sarah'ın amcası işe el atıyor. Amca Cook, Sarah'ın yaşça küçük olması ve yasalara göre bu işin yasak olması üzerinde basına demeçler veriyor. İngilizlerin meşhur The Sun gazetesine konu olan bu olayda konu artık sadece İngiltere'yi etkilemiyor. Artık devrede Türkiye savcıları da var. Soruşturma açılan ve artık bir dava haline gelen bu konu için öncelikle Sarah'a bekaret testi yapılıyor. Test sonucunda bekaretini kaybettiği görülen Sarah, yasalar gereği İngiltere'ye geri dönmek üzere yola çıkıyor. Ne kadar rızası olmasa da. Tabii bu olay sonucunda sadece bir ayrılık yaşanmıyor. Musa da bu olay sonucunda yasalar gereği hapse giriyor ve bu aşk içinden çıkılamaz bir boyuta girmiş oluyor. Ortada olan olaylar tabii ki böyle sınırlı kalmıyor. Uçakla İngiltere'ye dönen Sarah'ın hamile olduğu ortaya çıkıyor ve bu meşhur aşk hikayesinde yine bir olay meydana geliyor. İngiltere'ye dönerken bile Müslümanlığından ödün vermeyen, yanında seccadesini ve tesbihini de alan Sarah, haberlerde yer alan bilgiye göre Ramazan ayında oruç bile tutuyordu. Giderken bile şimdi gidiyorum ama geri döneceğim diyen Sarah, aşkının emanetiyle beraber İngiltere'ye dönmüş oluyor. Eşini göremeden hapiste yatan Musa ise hapisten çıkar çıkmaz İngiltere'ye Sarah'ın yanına dönmek istiyor. Çok uğraşıyor, çok çabalıyor lakin bir türlü gitmek nasip olmuyor. Şayet İngiltere vizesi çok değerli bir şey ve kolay verilmiyor. Dönemin Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel ve İngiltere Konsolosluğu'na kadar mektuplar yazan, haber yollayan Musa geri dönüş alamıyor ve bir türlü sevdiğine kavuşamıyordu. Tam da bu sıralar Türkiye'deki yapım şirketleri Musa'nın peşinden koşup bu aşk hikayesini bir dizi haline getirmek istediklerini söylüyorlardı. O dönem böyle aşk hikayeleri büyük reyting kazandırıyordu çünkü. Pek çok yapım şirketinin teklifinden sonra ise sonuç olarak ATV'de yayınlanan bu aşk hikayesinde Musa kendini, yani Musa karakterini oynuyordu. Musa'nın annesini Sevda Ferda, Sarah'ın annesini ise Suna Yıldızoğlu oynadı. Sarah rolü için ise malum Sarah olmadığı için Sarah'a çok benzeyen ve o rolü taşıyabilecek birini arıyorlardı. Bu kişi ise yönetmenin asistanı Banu Kaptanoğlu'ndan başkası değildi. Banu Sarah'a o kadar benziyordu ki bazen Sarah haberlerinde Banu'nun fotoğrafları sanki Sarah'mış gibi kullanıldı. Nitekim dizi reyting rekorları kırar diye düşünülürken beklenmeyen bir şekilde 5. bölümde ekranlara veda etti. Bu veda aslında bu aşk hikayesinin artık basında yer bulmayacağı ve eskisi kadar geniş etki uyandırmayacağı da anlamına geliyordu.
Tam da bu sıralar Sarah ve Musa aşkının meyvesi Muhammed dünyaya geliyor. Bir türlü İngiltere'ye gidemeyen Musa'ya sorulan sorular ise şu şekildeydi. İlişkiniz bitti mi? Bu soruyu her seferinde yalanlayan Musa nitekim İngiltere'ye gidememiş ve çaresizce Türkiye'de kalmıştı. Kimilerine göre ise Musa'nın derdi eşi ve çocuğu değil, İngiltere vatandaşlığı ve pasaportuydu. Bilemiyoruz aslında ne olduğunu ama her baba çocuğunu görmek ister elbet. Dönemin televizyon yapımcısı Saadettin Teksoy, bebek Muhammed ile ve anne Sarah ile röportaj yapmak için İngiltere'ye gitmişti. Bu kez ise Sarah çok değişmişti. Başörtüsünü çıkaran Sarah sanki eski benliğine dönmüş gibiydi. Musa'yı ve onunla yaşadıklarını silmiş, sadece çocuğunu sahipleniyordu. Nitekim de ilişkilerinin bittiğini açıkladı. Dünyaca ünlü dergilere, haber kanallarına ve dizilere konu olan bu aşk hikayesi böylelikle bitmiş oluyordu. Bu ayrılıktan sonra kimsenin beklemediği yeni evlilik haberleri geldi. Musa ve Sarah bu kez başkalarıyla evlenmişlerdi. Sarah İngiltere'ye döner dönmez karşı komşusu Anthony'den yine evlilik dışı bir çocuk dünyaya getirmişti. Bu çocuk Muhammed'den tam bir yaş küçüktü. Bu çocuktan sonra Anthony ile de ayrılan Sarah üçüncü ilişkisini Graham Webb ile yaptı ve hala günümüzde de sürdürüyor. Bu evlilikten de 2 adet kız çocuk sahibi olan Sarah toplamda 4 çocuğa sahip ve hala Graham Webb ile evli olarak yaşamını sürdürüyor. Musa ise Sarah sonrası da dikiş tutturamamış ve bir türlü aradığı mutluluğu bulamamıştı. Oğlu Muhammed'i bile bir kere göremeyen Musa, Sarah'tan sonra 2 evlilik yapmış ve 2 çocuk sahibi olmuştu. Dediğim gibi Musa bir türlü aradığı mutluluğu bulamamış ve şu an günümüzde hala Kahramanmaraş'ta yaşamını sürdürüyorken Sarah ise hayatında son derece mutlu bir şekilde 4 çocuk annesi olarak hayata devam ediyor. İşte dizilere, haberlere, gazetelere konu olan, herkesin anımsadığı, ucundan da olsa bildiği bu aşk hikayesi böylelikle son buluyor. Biz yine de Sarah'a da Musa'ya da mutluluklar dileyelim. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın.